Bursa Yıldırım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Balabancıkhisarı yani Balabancık Kalesi'nin önündeyim. Osman Gazi Han hepimizin bildiği gibi Bursa'nın çevresindeki önemli noktaları ele geçirdikten sonra büyük hedef olarak Bursa'nın ele geçirilmesini yani fetih edilmesini ortaya koymuştur. Tabi o günün şartlarında Bursa'nın ele geçirilmesi, çabucak ele geçirilmesi daha doğrusu ne yazık ki mümkün olmamıştır. Osman Gazi Han durum anlattığım üzere hal vaziyette olduğundan şehri ele geçirmek maksadıyla uzun süreli bir kuşatma planlamıştır. Kuşatmayı sağlamak için de şehrin doğusuna yani şehrin giriş çıkışlarını denetlemek için Balabancıkhisarı'nı inşa ettirmiştir. Hisarın bin üç yüz ila bin üç yüz beş tarihi arasında inşa edildiği düşünmektedir. Ee, aynı zamanda Osman Gazi, oğlu Orhan Gazi'ye mezar yeri vasiyetini, o meşhur mezar yeri vasiyetini, beni şu parlayan gümüş kümbetli yere gömün vasiyetini bu hisarda vermiştir diye çeşitli söylentiler yazılıp çizilmiştir. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ee, Kaleciğin önündeki kitabede de biraz bu olaydan bahsedilmiş. Biraz mimari yapısına gelecek olursam, bazı kaynaklarda Hisar'ın bir manastır kalıntısının üzerine inşa edildiği söylenmektedir. Hisar şu anda restore edilmiştir. iki bin beş iki bin altı, bazı kaynaklarda iki bin yedi yılını içeren bir restorasyon geçirdiği ifade edilmektedir. Ee, kalıntıya bakacak olursam şu şekilde, şu yan tarafta da zaten böyle bir başka bir mimari yapının üzerine inşa edildiği belli olmaktadır. Şöyle biraz yakınlaşayım. Bu şekilde arkadaşlar. Hisarın üst kısmında evler vardır, lojmanlar vardır. Yani sadece hisardan geriye şöyle az önce gösterdiğim yan yüz ve şu an gösterdiğim yüzdeki duvarlar kalmıştır. Bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.